Sayın Cumhurbaşkanı'nın dünya beşten büyüktür sözlerini. Çok önemliydi bunlar. Hakikaten dünyada İsrail'e hop bir dakika dur diyebilen bir devlet, bırakın bir devleti bir kişi bile yoktu. Filistin'deki o çocuklar dışında İsrail'e kafa tutan dünyada tek bir millet, tek bir devlet yoktu. Ne zaman ki Davos'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan, o zaman başbakandı, hop dedi. Daha da Davos'a gelmem demeden önce. Bir dakika, hatırlar mısınız One Minute meselesini? O dakikadan sonra dünyada bir şeylerin değişeceğini düşündük. Ama ne oldu? Her şey tam tersine döndü. Dünyada bir Arap Baharı başladı. Dedik ki Arap Baharı'nda Müslümanlar uyanıyor. Aa, bir baktık ne uyanması? Müslümanlar daha da uykuya daldırılmış. Şimdilerde Afrika'da aynı şey, aynı senaryo. Afrikalılar uyanıyor, sömürü düzenine baş kaldırıyorlar. Aa, ama bunun benzerini biz Orta Doğu'da gördük. Orta Doğu'da gördük. İslam dünyasında daha doğrusu. Libya'sından Mısır'ına, Suriye'sine kadar gördük. Gördük. Müslümanlar uyanıyor dedik ama daha da uyuduklarını, uyutulduklarını gördük. E bugün Afrika'da benzeri bir durum yaşanıyor. Fransa'ya karşı isyan başladı. Sömürü düzenine isyan. E Fransa gitti. Kim geldi? Başkaları. Ne değişti? Bakın hep söylüyorum. Eğer ki bir yerde bir değişimin olması söz konusu ise orada kafa yapısı değişmiştir demektir. İnsanlar okumaya başlamış, düşünmeye başlamış, sorgulamaya başlamıştır demektir. Eğer bir yerde eğitim, okuma artmamışsa, insanlar sorgulanmamışsa, sorgulama oranları artmamışsa, orada bir değişim varsa bu değişim değildir, el değiştirmedir. El değiştirmedir. Ben o yüzden hep diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği parlak. Çünkü Türkiye'nin nesilleri sorguluyor. Benim kızım sorguluyor sekiz yaşında. Hatta bugün gittiğimiz kursta maşallah diyor. Ne kadar çok soru soruyor. Bu benim kızıma özel bir durum değil. Çocuklarımızın hepsi sorguluyor, soruyor. Neden böyle, niçin böyle, nasıl böyle oluyor diye. Sakın anne babalar, bizi izliyorsanız eğer söylüyorum. Çocuklarınız soru sorduğunda cevap vermemezlik yapmayın. Kılırsınız. Ben de daralıyorum. Çok soruyor. Ay yeter diyorum bazen. Ama mümkün olduğunca yüz sorunun doksanına cevap verin. İnsanız elbette bunaldığımız oluyor. Ama bizim zamanımızda, ben kendi çocukluğuma gidiyorum. Ya yüz sorudan onuna bari cevap verin. Onuna bile cevap alamazdık biz büyüklerimizden. Susturulurduk. Büyükler konuşurken küçükler susar denirdi, hatırlar mısınız? Büyükler konuşurken küçükler susar. Hayır efendim, küçükler hep konuşur. Küçükler konuşurken büyükler susar. Eğer Türkiye müreffeh bir geleceğe doğru yürümek istiyorsa küçükler konuşacak, büyükler dinleyecek ve cevap verecek. Söylemek istiyorum, ifade etmek istiyorum çok net bir şekilde. Bu birkaç yıl içerisinde bütün dünyada ekonomik bir, Türkiye'de yaşanan bu krizin bir benzerini, belki daha fenası bütün dünyada yaşanacağını bekliyorum ben. Bunun yaşanacak kelimesini doğru bulmadım, doğru değil. Yaşatılacak daha doğru bir ifade bana sorarsanız. Dünyada böyle bir kriz yaşatılacak. İnsanlara eza ceza, dünü arama, aratma. Biz nasıl fırsatları değerlendiremedik? Biz de var ya şu anda. Biz mesela beş sene öncesini düşünüyoruz şimdi. Ya biz nasıl değerlendiremedik bu fırsatları demiyor muyuz? Ya diyoruz ya, elimizden kaçtı. Ev alabilirdik diyoruz, araba alabilirdik, arsa alabilirdik, şunları yapabilirdik, borçlanabilirdik. Yani ne kadar kârlı oluyormuşuz falan diyoruz şimdi. İç hesaplaşmalar yapıyoruz. Benzeri bir durumun Avrupa ve dünya içinde söz konusu olması ihtimali çok yüksek. iki bin yirmi dört sonrası birkaç yıl Avrupa'da çok ciddi, çok ciddi ekonomik kriz dalgası olabilir arkadaşlar. Yani bu G yirmi zirvesi sonrası bunun fitili ateşleneceğe benziyor. Lavrov'un da dediği gibi dünya için ekonomik anlamda bir dönüm noktasıdır bu zirve dedi. Biliyorsunuz Rus lider Putin gelmedi bu zirveye. Çin devlet başkanı gelmedi ama Türkiye gitti. Şimdi diyeceksiniz ki e Putin gelmediyse gelmedi, Çin gelmediyse gelmedi, bize ne deme lüksümüz yok. Türkiye tam arada bir yerde, dikkatinizi çekerim. Türkiye ya Batı bloğuna ya Doğu bloğuna bir yere kayacak. Ama nereye? Bugün Almanya televizyonlarında müthiş bir Erdoğan sevgisi vardı. Garip. Alman haber kanallarında Erdoğan'ı öve öve bitiremediler. Erdoğan Türkiye için bir umut olduğu kadar Avrupa için de bir umut tarzı, buna benzer söylemler. Niye? Durup dururken ne oldu da Avrupa için Erdoğan bir kahraman, bir umut oldu? Yani Rusya ne yapacak da bir umut? Rusya'nın planı ne bundan sonra? Ya da küresel elitler bundan sonrası için nasıl bir kriz ve bu krizin tam ortasında Avrupa'da olacak şekilde bir plan kurdu ki Avrupa umudunu Erdoğan'a bağladı. Nükleerin bir silah olarak, tehdit olarak bu kadar konuşulduğu bir dönemi ben hatırlamıyorum. Eğer nükleer Avrupa'da, Polonya hep riskte bakın, oralarda bir yerde bir şekilde patlatılır ve bu bir fabrika patlaması olursa emin olun kimse sorumlu olmayacak. Rusya diyecek ki ben yapmadım. Ukrayna diyecek ki ben de yapmadım. NATO diyecek ki biz hiç yapmadık. Sonrası Avrupa'da, bizim buralarda, Türkiye ve aşağılara doğru, Rusya'ya doğru, Asya'nın içlerine doğru müthiş bir kıtlık dönemidir. Bakın bu şu demek, eğer siz oralarda bir nükleer, Ukrayna'da oralarda bir nükleer patlama, bu fabrikada olsa fark etmez, bir nükleer patlama demek bütün dünyada kıtlık demek arkadaşlar. Çok net söylüyorum ya. Bazıları diyor ki ya Emrah Bey siz ne biçim konuşuyorsunuz ya? Baksana her yer bolluk bereket içinde. <laughs> Ben diyorum ki bir gecede bir gecede bütün dünya kıtlığa mahkum olur. Çok mu zor? Ukrayna'da o büyük fabrikalardan, nükleer tesislerden birini havaya uçurun. Dünyanın buğdayının, tahılının yüzde yetmişi gitti. Siz dünyadaki tahıl savaşlarını bir düşünün o saatten sonra. Çin'in tahıl stoklarının ne kadar olduğunu kimse bilmiyor. Çin durup dururken neden tahıl stoğu yaptı dersiniz? Rusya'nın Ukrayna Savaşı'na kadar bu kadar tahıl stoğu yaptığını kimse bilmiyordu. Altını çiziyorum. Rusya'nın bu Ukrayna Savaşı'na kadar bu kadar tahıl stoğu yaptığını kimse bilmiyordu. Keza Çin'in de öyle. Türkiye'nin de tahıl stokları var. Yani dünyada aslında oyun görülüyor. O yüzden diyorum, zannetmeyin bu kadar bolluğun, bereketin peşinden kıtlık gelmez. Gelir. Bir gecede gelir. Bir gecede. Yarın sabah bir bakmışsınız bütün piyasadan un çekilmiş. Paranız var ama alamayacaksınız. İslam Memiş diyor ya, cebinizde çok paranız olacak ama alamayacaksınız. Bu planı yapanların hiç vicdanı yok, hiç merhameti yok. Tek hedefleri var. Planlarının gerçekleşmesi. Kontrol edilebilir bir insan ırkı. Kontrol edilebilir devletler. Yani o tek dünya denilen, tek devlet denilen otoriteye bağlılığını ilan etmiş, bağımlı hale gelmiş devletler ve insanlar. Adamların tek derdi bu. Bu da yeni bir plan değil. bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu plan devreye konuldu. Üzerinde çok ciddi çalışmalar altmışlı yıllarda çok konuşuldu bunlar. Üzerinde çok çalışmalar yapıldı. Think tank kuruluşlarında, Amerika'daki o düşünce kuruluşlarında, İngiltere'de bunlar çok tartışıldı. Denemeler başladı. Sonra sonra bu hale geldi.
Bu düzene kafa tutmak kolay değil. Bu düzenin başındakilerle mücadele etmek kolay değil. Mücadele etmek zor. E ne yapabiliriz? Yapabileceğimiz şey belli. Bireysel uyanış. Birbirimizi uyarmak, uyanmak, anlatmak birbirimize. Karanlık Sular filmini mutlaka izleyin. iki bin on dokuz yapımı. Teflon diye aratırsanız Karanlık Sular Teflon diye bulursunuz. T V Plus'ta var. Orada filmin sonundaki replik çok önemli. Sektörün ağası bunlar. Canları ne istiyorsa yapabilirler. Başka hiçbir şeyin önemi yok. İstedikleri kadar dalaşsınlar seninle. Başardığın şeyi gölgelemez bu diyor. Ama o da cevap veriyor. Diyor ki elbette gölgeler. Hatta tam olarak da bunu yapar. Dünyaya onlarla savaşmanın bir anlamı olmadığını göstermek istiyorlar. Labirentin yapımına yardım eden adam bile labirentten çıkamıyor. Sistemimiz hileli. Bizi koruyacağını düşünmemizi istiyorlar ama bu bir yalan. Biz kendimizi koruruz. Biz kendimizi koruruz. Başka kimse değil. Ne şirketler, ne bilim insanları, ne de hükümet. Biz diyor arkadaşlar. Biz, sen, ben, o. Bizler son tüketici. En nihayetinde biz değil miyiz arkadaşlar? Bizim uyanışımız önemli. Neden bir lider bekliyoruz illa bizi kurtarsın diye? Biz neden kendi kendimizi kurtaramıyoruz? Bakın bir şey daha söyleyeyim size. Recep Yazıcıoğlu'nun bir konuşmasını yayınladım. Telife girer diye yayınlamıyorum. Orada diyor ya, köydeki vatandaşın bile sisteme katılması lazım. Yönetime katılması lazım diyor. Herkesin yönetime katılması lazım. Herkesin sorgulaması, herkesin fikrini söylemesi, herkesin bu siyaset kültüründe yerini alması, herkesin bu mekanizma içerisinde bir yer edinmesi lazım. Ama herkesin amacı bir olmalı. Bu memlekete hizmet, bu ülkeye hizmet, bu ülkeyi kalkındırmak. Kendimizi kalkındırmayı hedef koyarsak kendimizle birlikte bütün bir ülkeyi batırıyoruz. Bana derdi ki bir gazeteci büyüğüm, Emrah'cığım derdi. Okyanustayız ya, okyanustayız. Hepimiz kıyıdaki kayıklarımızın sorumlusuyuz. Hepimiz okyanusun suyunu yükseltmeye bakalım. Okyanusun suyu yükselirse bütün kayıklar yükselir. Ama biz sadece kendi kayığımızı yükseltmeye odaklanırsak başaramayacağımız gibi başka sıkıntılar da beraberinde gelecek.
Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.